Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz topolojik uzaylarda baz e, ve alt baz. Onu da yazayım. Topolojik, topolojik uzaylarda baz nedir, alt baz nedir? E, bunun tanımlarını göstereceğim. Ve bunlarla alakalı e, ikişer tane örnek çözeceğim. Zaten çok zor olmayan bir konu. Sadece dediğim gibi akılda tutulması gereken, yani sınavda veya başka yerde karşınıza çıktığınızda baz ve alt baz neydi? Bunların tanımlarını aklımızda tutmamız gerekiyor. Yoksa zorluk olarak bir zorluğu yok. Eğer tanım aklımıza gelirse e, sorusunu da kolaylıkla yapabileceğimiz bir konu. Hemen başlayalım. Normal baz tanımıyla, alt baz değil, normal baz tanımıyla başlayalım. Şimdi topolojik uzay dediğimize göre bir topolojik uzay vermemiz lazım. X T O bir topolojik uzay olsun diyelim. Bir topolojik uzay olsun. Ve beta bu e, X'in açık kümelerinin bir sınıfı olsun. Yani T'nin elemanı alt kümesi olsun. Kümelerinin bir sınıfı olsun. Şimdi T'lar zaten açık kümelerin e, açık kümeler, T'nin elemanları açık küme olduğuna göre demek ki bu sınıfta T'nin bir alt kümesi olacak. Çünkü X'in açık kümelerinin bir sınıfı diyor. Şimdi bu durumda şartımız şu baz olabilmesi için, eğer eğer T'nin her elemanı her elemanı yani açık küme, T'nin elemanları açık küme olur. Bu beta'nın elemanlarının birleşimi şeklinde yazılabiliyorsa, yani elemanlarının herhangi sayı, herhangi sayıda birleşimine eşit ise biz beta'ya T topolojisinin bir bazı denir, deriz. Topolojisinin bir bazı denir. Tekrar açıklamak gerekirse bir beta veriyoruz, alıyoruz. E, bu T'nin yani açık kümelerin bir sınıf şeklinde, alt kümesi şeklinde. Bu beta'nın elemanlarının herhangi sayıdaki birleşimi T'nin elemanlarının oluşturabiliyorsa biz bunu beta'ya T topolojisinin bir bazı diyeceğiz. Hemen örnekle açıklarsak ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılır. Şimdi X şöyle verilsin. A, B, C şeklinde verilsin. Ve X T O ayrık, yani noktasal topoloji olsun.
Topoloji olsun. Bunları daha önceki videolarda e, göstermiştik. Şimdi e, ayrık topolojisi ise, topoloji ise to o zaman şöyleydi. X boş küme, A teker teker tek elemanlar, B, C, sonra A B, sonra A C diyebiliriz. Sonra B C, X, A, B, C zaten kendisi yazmıştık. Şimdi bize bir beta vermesi lazım. Şimdi bakın to'muzu verdi. Bir beta verecek ve bu beta'nın baz olup olmadığını kontrol edeceğiz. Hemen beta'mızı versin. Beta eşittir. E, teker elemandan, tek elemandan A, B, C ve boş küme verilsin. Sorumuz beta to'nun bir bazı mıdır? Beta to'nun bir bazı mıdır? Soru şu şek- bu şekilde gelir. Hemen aklımıza şunu getirmemiz lazım. Beta'nın baz olabilmesi için e, beta'nın baz olabilmesi için beta'nın elemanlarının herhangi sayıdaki birleşimi to'yu oluşturması lazım. To'nun bütün elemanlarını bu şekilde, yani beta'nın elemanlarının birleşimi şeklinde elde edebiliyor olmam lazım. O zaman hemen bakalım, tek tek deneyeceğiz. E, bu to'nun elemanlarını teker teker birleştirdiğim zaman A, B, C, sonuç A, B, C olur. Bu da x'e eşittir. Bu da to, bakın x'i oluşturduk. Ee, şimdi A kendi başına zaten beta'nın elemanı mı? To'nun da elemanı. Beta B to'nun elemanı. C to'nun elemanı. Boş küme D to'nun elemanı. Şimdi hiç, yani herhangi sayıda dediği için sadece tek aldığımız zaman beta'nın da elemanı olduğu için to'nun da teker teker şunları oluştur. Bakın X, A, B, C boş küme. Şimdi diğerlerine geldik. A ve B'yi birleştirdiğim zaman A ve B, B'yi birleştirdiğim zaman A B olur. E, bu da to'nun elemanı mı? Evet. A ile C'yi birleştirirsek şöyle. Bakın A'yı C'yi şuradan alıyoruz. Beta'dan. A ile C'yi birleştirdim. Ne oldu? A C. Bu da to'nun elemanı. Onu da yaptık. Bir de A B var. A ile B'yi birleştirdik. A B oldu. O da to'nun elemanı. B ile C'yi birleştirelim.
B ile C'yi birleştirdim. B C oldu. O da T'nin elemanı. Dolayısıyla e, biz bütün elemanları bakın A, B, C boş küme, A, e, X'in kendisi A, B, C, ayrı ayrı A, B, C, A, B, A, C, B, C. Sadece beta'nın elemanlarını birleştirerek hepsini oluşturduk. T'nin bütün elemanlarını. Bakın bir tanesi bile eksik kalmayacak. Dolayısıyla dolayısıyla arkadaşlar beta T'nin bir bazıdır. Şimdi e, az önce beta'nın nasıl baz olduğunu gördük. Bir örnek daha verelim. Yine aynı X verilsin. A, B ve C'den oluşan üç elemanlı bir küme. X de yine noktasal, yani ayrık topoloji şu şekilde e, verilsin. Bu sefer betamızı değiştiriyoruz. Az önceki betamız A, B ve C'den oluşan, bir de boş kümeden oluşan bir betaydı. Şimdi başka bir beta verelim. Bakalım bu baz mı? Bu sefer beta şöyle verilmiş olsun. A, B ve sadece A olacak şekilde bir de boş küme verilsin. Şimdi bu sefer betayı değiştirdiğimiz zaman bakalım ne olacak. Her sonuçta her verilen e, alt küme, şu T'nin alt kümesi baz olmak zorunda değil. Oluyor mu olmuyor mu bakacağız. Beta T'nin bir bazı mı? Sorumuz yine aynı. Bakın sadece betayı değiştirdik. Şimdi ne yapmamız lazım? Tek tek beta'nın elemanlarına bakmamız lazım. Beta'nın elemanlarını sonlu e, herhangi sayıda birleştirdiğimiz zaman T'nin elemanlarını tek tek oluşturuyor olması lazım. Şimdi bakın. A, B tek tek aldığım zaman zaten burada mesela A B'yi, A'yı boş kümeyi oluşturabiliyoruz. Mesela birleştirdiğim zaman zaten A B birleşim A eşittir A oluyor. Tek e, şey A B oluyor. Eleman T oluyor. Birleştirmeye gerek yok zaten A B kendi başına da beta'nın bir elemanı. Birleştirdiğim zaman da bunu oluşturabiliyorum. Ama örnek mesela A C'yi ben e, şey olarak yapamam. Beta'nın elemanlarını birleştirerek oluşturamam. A C beta'nın elemanlarının birleşimi olarak yazılamaz. Birleşimi olarak yazılamaz.
Olarak yazılamaz. Bizim şartımız neydi? Beta'nın tüm elemanları, e, e, T'nun tüm elemanlarını beta'nın elemanlarının birleşimi olarak yazabiliyor olmamız gerekiyordu. Örnek A C'yi yazamayız. E, B C'yi de yazamayız. Zaten C hiç yok beta'da. B C'yi de yazamayız. A B C'yi yani X'in kendisini de yazamayız. Dolayısıyla beta T'nun bir bazı değildir arkadaşlar. Basit aslında. Dediğim gibi tanımı aklımızda tutarsak böyle bir soru çıktığında karşımıza bazı mıdır? Ee, bakarız, tek tek kontrol ederiz. Zaten bir tanesini bile oluşturmuyorsa bazı değildir deriz. Ee, bazı olması için de tek tek hepsini kontrol etmemiz lazım. Hepsini oluşturabiliyorsak T'nun elemanlarını e, bir bazdır diyebiliriz. Peki alt baza geçelim. Alt bazın tanımını verelim ve e, sorularını çözelim. Alt baza geldiğimiz zaman şu şekilde karşımıza çıkıyor tanımı. Yine X T O, X T O bir topolojik uzay. Topolojik uzay. Ve delta T'nun alt kümesi. Yani açık kümelerin bir sınıfı olmuş olsun. Beta gibi aynı şekilde. Eğer delta'nın elemanlarının elemanlarının sonlu sayıdaki kes-, kesişimi sayıdaki kesişimi kesişimi arkadaşlar T'nun bir bazı oluyorsa, T'nun herhangi bir bazı, T'nun bir baza beta demiştik. B, beta bazını oluşturuyorsa oluşturuyorsa delta'ya şöyle delta'ya T'nun bir alt bazı denir. Alt bazı denir. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi bir baz, e, bizim bir T'muz var. Sonra bir bazımız var. Bir de alt bazımız var. Şimdi hepsini bir arada görelim. Şimdi bazın elemanlarının birleşimi T'yu oluşturması lazım. T'nun elemanlarını. Şimdi baktığımız zaman alt baza aynı şekilde alt bazda bazı oluşturması lazım. Tanımını okursak delta'nın elemanlarının sonlu sayıdaki kesişimi beta bazını oluşturuyor. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz. Beta'dan T'ya geçebilmek için, baz olduğunu kontrol etmek için birleşim diye düşüneceğiz.
Peki alt baz olduğunu görebilmek içinse kesişime bakacağız arkadaşlar. Yani delta'nın tüm elemanlarının e, sonlu sayıdaki kesişimi, tüm elemanları derken hani elemanları alacağız, kesiştireceğiz sonlu sayıda farklı farklı olarak. Hepsini de bakabiliriz. Ayrı hani ikişerli, üçerli, tekerli neyse. Bakıp kesiştirdiğimiz zaman bu da bir to'nun bir bazını oluşturması lazım. O zaman bu da bir alt baz oluyor. İşte hiyerarşi aslında şu şekilde gidiyor. Sadece şunu unutmamamız lazım. Baza bakarken birleşime bakıyoruz. Alt baza bakarken kesişime bakıyoruz. Hemen sorusuna bakalım. Karşımıza nasıl çıkıyor? Daha iyi anlayalım. Şimdi x bir, iki, üç şeklinde verilsin. To'muz da arkadaşlar x to topolojik uzayının to'su boş küme bir, iki, üç, bir, iki, bir, üç, iki, üç ve x yani bir, iki, üç şeklinde. Aslında bu da ayrık topoloji. Dikkat ederseniz sadece elemanları harflerden değil rakamlardan oluşuyor. Şimdi e, bize bir beta veriyordu az önce. Beta verip bu baz mıdır diye soruyordu. Şimdi e, to'yu verecek, beta'yı verecek, bir de delta'yı verecek. Şimdi bakalım bir, iki, üç ve boş kümeden oluşan bir baz olsun. Bir baz olsun bu. Aslında biz bunu az önce yaptık. Yani A, B, C ve boş kümeydi. Zaten ayrık topolojiydi. Bunun baz olduğunu az önce gösterdik. Baz kısmında. Şimdi bir tane de delta vermesi lazım bize ki alt e, bazımı ona bakmamız lazım. Arkadaşlar deltamız da şu. bir, iki, bir, üç, iki, üç ve boş küme. Şimdi delta alt baz mı? Şimdi ne dedik yukarıda? Bu delta'nın elemanlarının kesişimleri beta'yı oluşturması lazım. Tabi beta da bir baz olmalı ama bunu zaten bize sorgulamıyor şu an. Yani bize direkt baz olarak veriyor. Çünkü alt bazı mı diye bakmamız gerekiyor. Bizim beta'nın elemanları, e, delta'nın elemanlarını tek tek kesiştirdiğimizde biz e, eğer beta'nın elemanlarını elde edebiliyorsak bakalım. bir iki kesişim bir üç. bir üç eşittir bir. Eleman beta mı? Evet. Diğerlerine geçelim. İşte e, biri elde ettik. bir iki ile iki üçü kesiştirelim. iki üçü kesiştirelim. iki mi? Evet. Beta'nın elemanı mı? Evet. O zaman iki üç ile iki üç kesişim bir üç. Arkadaşlar üç eleman beta mı? Evet. bir iki üç elde ettik. Bir de boş kümeyi kesiştirelim. Şey elde edelim. Herhangi biriyle zaten boş kümeyi kesiştirdiğimiz zaman yine boş kümeyi elde ederiz. O da beta'nın elemanı. Bakın bu bir iki bir üçü biz şuradan seçtik. Delta'dan seçtik. Delta'nın elemanlarıyla beta'yı kesiştirerek beta'yı elde edebiliyorsak o zaman delta alt baz oldu. Delta alt baz oldu. Beta'nın elemanlarını da bakın bu iki bir soru olarak da koyulabilir ama zaten beta'yı burada mecburen baz olarak vermeli. Yoksa yani sen mesela beta'yı, delta'yı biz kesiştirdik elemanları, beta'ya geçtik. Ama bulduğumuz beta herhangi bir baz değilse bu zaten alt baz olamaz. Dolayısıyla soruda zaten bunu baz olarak vermesi lazım. Onu e, sorgulatmaz. E, ama biz gene de ayrı düşünürsek mesela şu kapattığımız zaman beta'dan da delta'ya geçiş yapab-, e, beta'dan to'ya geçiş yapabiliyor olmamız lazım. Birleşim yaparak baz olduğunu düşünürsek. Tamam, bir tane daha bir soru çözelim alt bazla alakalı. Arkadaşlar alt bazla alakalı bir sonraki sorumuz şu. X'imiz A, B ve D şeklinde verilmiş olsun. To'muz da şöyle verilmiş olsun. X boş küme A, B, B, D ve B. Farklı bir X. Ayrık değil. Şimdi biz beta vermesi lazım baz olan. A, B, B, D, B ve boş küme. Şimdi bir delta'ya ihtiyacımız var. Delta'yı şöyle versin bize. A, B, B, D ve boş küme şeklinde. Verilen delta alt baz mı? Bunu kontrol etmem lazım. Bakın, alt baz olduğunu kontrol etmek için kesiştiriyorduk. Kesiştirelim bakalım. Örnek A, B kesişim B, D. Bu da B yapar. Eleman beta mı? Evet, güzel. B'yi elde ettik. A, B ayrı ayrı zaten tek tek de alabiliriz. Eleman B.
B de eleman B beta. E, boş küme zaten yine kendisinin beta'nın elemanı. Bakın kesiştirdim, B'yi elde ettim. Boş küme e, A, B ve B'de zaten kesiştirmeye gerek kalmadan direkt kendisinin alt e, beta'nın elemanı. Dolayısıyla biz delta'dan yola çıkarak kesişimle beta'yı elde ettik. Dolayısıyla delta T'nun bir alt bazıdır arkadaşlar. Bu arada az önce dediğim gibi beta'nın da T'nun bir bazı olması gerekiyor. Zaten birleşimle devam edersek burada mesela A, B, D, A ile B, X elde ettik. İşte A, B, A, B tek tek zaten kendisini de oluşturuyor. Tek tek aldığımız zaman A, B ile B, D'yi birleştirince A, B, D oluyor. X'i de elde ettik. Boş küme A, B, B, D, B de var. O da baz oluyor aslında. Evet, e, baz ve alt baz konusunu elimden geldiği kadar size anlatmaya çalıştım. Basitleştirerek. Zaten çok da basit. Yani dediğim gibi şu hiyerarşiyi unutmamak gerekiyor. Yani kesişimle birleşim karışabilir burada. Yani acaba alt bazdan bahsettiği zaman birleştiriyor muyduk? Birleşim mi yapıyorduk? Veya bazdan bahsedince kesişim mi yapıyorduk? Bu birbirine karışabilir. Eğer karıştırmazsak topoloji sınavlarında böyle bir soru çıktığı zaman karşımıza çok yüksek ihtimalle doğru cevabı vermiş oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.